Rize Fındıklı ilçesi Yardımsevenler Derneği'nin ortaklaşa sürdürmekte olduğu adı Rize adı Rize Ela Kadınlar Güç Birliği adlı projenin açılış toplantısına hoş geldiniz. Bugün bu projenin ilk eğitim toplantısı yapılacak. İlk eğitim toplantısına Elazığ'da Elikat olarak ev sahipliği yapmanın mutluluğunu yaşamaktayız. Bu proje kapsamında kadınlara, kadının toplumdaki yeri, kadın hakları, kadına yönelik şiddet, yeni medeni yasa ve Türk Ceza Yasası'nda kadına özel düzenlemeler, yenilikler, ayrıca kadının toplumun her alanına katılmasını sağlayabilmek için toplumun sosyal, kültürel, ekonomik ve siyasal alanlarına katılabilmesi için yapılması gerekenler, gene geleneksel yaşam tarzı içerisinde kadının güçlendirilmesi için yapılması gerekenler konusunda eğitimler sunulacaktır. Gerçekleşecek olan bu projenin Türk toplumundaki kadınlara güç katacağını, kadın dayanışmasını artıracağını, kadınlar arasında network oluşmasına katkı sağlayacağına olan inancım tam.
Öncelikle e, bize bu imkanı verdikleri için hem Yasemin Hanım'a hem Azize Hanım'a teşekkür ediyorum. Çok şey öğreniyoruz. E, ve daha sonra var. Evet. Şimdi biz
Erkeklere e, limon, portakal bahçelerini vermişler. Para geliyor ya. Kadınlara da sahil kenarlarını. Özellikle de e, Fethiye civarında çok rastladım. Hanımlar eşleriyle birlikte Almanya'ya gitmişler. Sonra oradaki parayla gelip oralarda harika moteller yaptılar. Ve hanımlar hep patroniçe. Otellerin sahibi onlar. Çok hoşuma gitti benim.
Evet, yani çarpıcı bir örnek. Aslında insan e, olduğundan beri, insanlığın başlangıcından beri, örneğin yaşam hakkı, yani insanların e, güvenlik içinde özgürce yaşamlarını sürdürme hakkı her zaman vardı. Çeşitli topluluklarda her zaman tanınıyordu. Ama bu modern toplumlarda işte anayasalara, uluslararası belgelere girerek tescil edildi ve korumaya alındı. E, bu doğuştan sahip olduğumuz bu haklar bizim vazgeçemeyeceğimiz, yani biz istesek bile vazgeçemiyoruz. Ne örneğin? Örneğin intihar. İntihar etmek e, ye izin yok, böyle bir şey yok yani. Bu haklar biz e, var, doğduğumuzdan itibaren var. Erkeklerden farkımız olur diye düşünüyorum. Yavaş yavaş işte hayvan haklarına dair, doğanın korunmasına dair çeşitli haklar yer almaya başladı biliyorsunuz. Belki burada Elazığ'da da vardır bilmiyorum, benzer problemler ya da çalışmalar yürüten e, kadınlar.
Bu konuda bir örnek vermek isteyen bilgisi olan var mı?
Taner Vakfı'ndan katılıyorum. Biz e, açık değil galiba. Biz bir çalışma yapıyoruz mirasla ilgili, kadının haklarıyla ilgili. Evet, bu haklar yazılı olarak geçerli ama kadınlar bunu benimseyememişler daha zaten. Biz bu haktan bahsettiğimiz zaman evet birçoğu evet biliyoruz hakkımız ama e, biz kardeşlerimizden böyle bir talepte bulunamayız. Aman çok ayıp diyorlar.
Evet, bu yani doğru bir soru değil mi? Ama cevabı hayır olmalı değil mi?
Evet, çok doğru. Cevabı hayır oluyor. Evet, yani.
Evet, teşekkür ediyoruz. Gerçekten.
Neden böyle? Erkek kardeş gerçekten bu feodal yapı ve geleneklere bağlılık dolayısıyla toplumdan utandığı için kız kardeşini gerçekten korumak zorundaydı. Felç de kalsa ölene kadar ona bakmak zorundaydı. Bizde öyleydi. O yüzden kadınlar toprak almazdı. Toprak parçalanmasın, kadının bir güvencesi olsun. Kocası eğer kumarda kaybeder, ona kötü davranırsa baba evine dönüp rahatça kendi hakkından faydalanıp hayatını sürdürebilsin diye. Ama şimdi öyle erkek kardeşler de kalmadığı için mutlaka kanunlarda ve yasal hakkımız olan hakkımızı almak zorundayız.